Selamlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda bir önceki derste yaptığımız kodları C plus plus tarafında yazacağız. Yani şuradaki e, yükleme ve kaldırma işlemlerini. O yüzden önce iki tane e, tuş atayalım. bir ve iki tuşunu. Şunları silelim. Edit, Project Settings. Ardından Input'a gelip şuraya iki tane tuş atacağız. Şunları silelim. İlk tuşumuz bir tuşu olsun. İkinci tuşumuz da iki tuşu. Bunları bir ve ikiye atayalım. Ardından kodumuzu açıyoruz. E, karakter kodunu yazacağım. Aynı şekilde e, bir önceki derste yaptığımız gibi olsun. Şöyle iki tane protected fonksiyon yazalım. İlk fonksiyonumuz ne olsun? Load bir olsun. İlk level yükle. İkincisi de load iki olsun. Bunları hemen tanımlayalım. Evet, fonksiyonlarımızı oluşturduk. Hemen bunları inputlara eklememiz lazım tabii ki. E, player input component'ten bind action olacak. İsim olarak şunları kopyalıyoruz. İsmimiz neydi bizim? bir pressed, iki pressed. Bunları buraya yazalım. bir pressed olacak. Key event pressed user class this class ve fonksiyonumuz Android T P C karakter load bir olacak. Aynı şekilde iki tuşu da load ikiye bağlanacak. Şimdi e, bu tuşlara basınca bir tane log yazdıralım ki e, tuşa bastığımızı anlayalım. Eksi bir olsun. Bir saniye kalsın. Yazı olarak da şöyle örneğin bir pressed olabilir. İki tuşu da iki pressed olsun. Şöyle compile edelim bakalım e, tuşlarımız çalışacak mı? Evet, compile bitti. E, play diyorum. bir ve ikiye basınca e, sol üstte yazılar çıkıyor. Demek ki fonksiyonları bağlamışız doğru şekilde. Evet, şimdi e, şuradaki kodlarımızı yazacaktık. Load ve unload işlemlerini. E, şimdi bunlar e, gameplay statics altında bulunan fonksiyonlar. O sebeple u gameplay statics e, sınıfına ulaşmamız lazım. Bu sınıfların içinde bulunan e, load stream level e, fonksiyonunu çağıracağız. Tabii önce bunun include'unu ekliyoruz. Üst tarafımıza ekledik. Şuradaki gameplay statics sınıfını. Ekledikten sonra artık e, load stream level fonksiyonunu çağırabiliriz. E, world context obje istiyor. E, bu obje olacak. Level name. E, bizim level name'imiz neydi? Şöyle bakarsak stream bir'di. Stream bir dedik.
Daha sonra make visible after load boolean'ı var. Hatırlarsanız şuradaki boolean'ın aynısı. E, şunun aynısı. Bunu da true yapacağız. Diğeri should block on load. Bunu false yapalım. Gerek yok. Ve latent action info istiyor bizden. Bir tane boş e, action info verebiliriz. O yüzden flatent action info parantez aç kapa yaptığımız zaman bize bir tane boş action info e, struct üretecektir. Tamamdır. E, bire basınca sadece stream biri yüklüyoruz. E, aynı şekilde ikiye basınca da ikincisini yükleyeceğiz. Stream iki olacak. Şöyle compile edelim bakalım e, bu level'ları yükleyebiliyor muyuz? Evet, compile'ımız bitti. Play diyorum. bire bastım. İlk level'ım geldi. ikiye bastım. iki geldi. E, tekrar bir ve ikiye basarsam e, herhangi bir şey olmayacak. Çünkü e, bunları kaldırma işlemini yapmadık daha. Zaten alt tarafa bakarsanız e, stream birin yüklendiğini görürsünüz. Aynı şekilde ikinin de. Şimdi bizim e, blueprint yaptığımız işlem bir tuşuna basınca e, yüklemek, elimizi çekince yüklemeyi kaldırmaktı. Aynı şekilde e, bu işlemi de C plus plus yapalım. O yüzden bize iki tane fonksiyon lazım. E, load bir yerine unload bir isminde. Aynı şekilde unload iki isminde iki tane fonksiyon olacak. E, bu fonksiyonları hemen tanımlayalım. Evet, e, unload biri de e, bir tuşundan elimizi çekince eventine bağlayalım. O yüzden e, bir press tuşuna e, press olunca değil, release olunca e, çağrılacak fonksiyonu yazacağız. Load bir yerine unload bir fonksiyonu tetiklenecek. E, yani bir tuşuna basınca buradaki press eventi tetiklenince bu fonksiyon, elimizi çekince yani release olunca unload bir fonksiyon çalışacak. Aynı şekilde e, iki tuşuna da atayalım bunu. İki tuşu elimizi çektiğimiz zaman unload iki fonksiyon çalışacak. E, şöyle yapalım. Load bir yazan yere loading stream bir diyelim. Yani bize e, yüklendiğini söylesin. Aynı şekilde e, loading stream iki yazsın burada. Unload'da da tam tersi yazsın. E, unload bir tetiklenince unloading stream bir, unload iki tetiklenince unloading stream iki olsun. E, yükleme kaldırma işlemi e, uGameplay statics altında bulunan unload stream level fonksiyonu. E, obje istiyor. This objesi. Bu sınıfta yapacağız bu işlemi. Level name stream bir olacak.
Daha sonra Latent Action Info istiyor bizden. Bunu da aynı şekilde yukarıdaki gibi boş bir Action Info verebiliriz. Şu şekilde. E, bloklamasını soruyor. E, false diyelim. Bloklamasına ihtiyacımız yok. E, unload ikiye de e, fonksiyon yapıştırdım ve iki e, level'ını unload edeceğim. Şu ana kadar yaptıklarımız çok basit işlemler. E, sadece e, Blueprint'teki bu ikisini çağırdık. Compile diyorum, bakalım e, elimizi kaldırdığımız zaman e, yükleme kalkacak mı? Play diyorum. bire basılı tuttum. Level yüklendi. Elimi çekiyorum. Kalktı. ikiye basılı tuttum. Yüklendi. Çektim. Kalktı. Yani e, gördüğünüz gibi e, Blueprint'ten hiçbir fark yok şu ana kadar tabii ki. Peki yükleme işlemleri e, bu şekilde. E, peki buradaki tetiği nasıl alacağız biz? Yani e, level yüklemeye başladık. Level yükleniyor. Yüklendikten sonra bir tetik geliyor. Bu tetikten sonra örneğin karakterimizi yürütebiliriz veya e, başka bir işlem yaptırabiliriz. Buradaki tetiği e, C plus plus tarafından nasıl alacağız? Bizim bu tetiğe ulaşmamız için öncelikle e, buradaki stream level'a ulaşmamız gerekiyor. U gameplay statics altında bulunan get streaming level fonksiyonuna ulaşacağız. Bize e, verdiğimiz isimdeki stream level'ı döndürecek. E, World context obje istiyor bu obje ve e, level ismi. O da stream bir level'ı. E, bu fonksiyon bize u level streaming pointer şeklinde e, bir değişken döndürüyor. Onu hemen kaydedelim buraya. U level streaming stream level olsun ismi. Bu arada buradaki değişken ismini yazmak e, şart değil. Auto yazarsanız otomatik olarak e, bu değişkeni atar. Yani üzerine gelirseniz, şöyle auto'nun üzerine gelirseniz u level streaming yazdığını görürsünüz. E, kafanız karışıyorsa değişkenleri auto yazabilirsiniz. Fakat daha sonra e, bu kodu okuduğunuz zaman bunun ne olduğu anlaşılmaz. E, o sebepten biz level streaming yazalım. Şimdi bu e, stream level'a ulaştık. Fakat bu bir pointer. E, pointer'ın dolu olup olmadığını öğrenmek için hemen if kontrolünü alıyoruz. If stream level içine aldık. Eğer bu stream level değişkeni doluysa e, buradaki yükleme işlemini yapacağız. Peki e, buradaki yükleme tetiğini nasıl alacağız? O da şu şekilde. E, stream level'a ulaşıp biz buradan on level yazarsak level'ın e, içinde bulunan tetikleri görebiliyoruz. E, dört tane tetik var. E, hidden, loaded, shown, unloaded. Bizim burada yapacağımız işlem e, yükleme işlemi olduğu için biz yükleme tetiğini e, alalım buraya. On level loaded tetiğini. E, tetik bağlama işlemi add dynamic ile oluyordu. Buraya iki tane parametre gireceğiz. User obje ve fonksiyon ismi. User obje bu obje. Fonksiyon ismini de hemen oluşturalım buraya. Şöyle şunları ayıralım.
load kısmı olsun burası. Burası da unload kısmı olsun. Void e, on level loaded fonksiyonu. Yani level yüklendiği zaman tetiklenecek fonksiyon. E, bu fonksiyonlar e, dinamik olarak bağlama yaptığımız için tepesinde u function yazması gerekiyor. Yazmazsak fonksiyon bağlanmıyor. Aynı şekilde buraya void on level unloaded olsun ismi. Şimdi e, bu ikisini tanımlayalım hemen C P P tarafından. Evet, oluşturduk fonksiyonlarımızı. E, şuradaki dinamik e, bağlamasına şuradaki adresi vereceğiz. Fonksiyon adresini. Bunu bağladık. E, buraya da yazı yazalım. Ne diyelim? Stream bir yüklendi diyelim. Tamamdır. E, yükleme kaldırma işleminde de e, aynı şekilde stream level'ı alalım. Gameplay statics get streaming level this isim olarak da stream iki level'ını alacağız. Bunu hemen değişkene atalım. Stream level dedim. Hemen if kontrolü içinde bunu alıyorum. Eğer stream level doluysa yükleme işlemini yap dedik. Buraya da on level loaded tetiğine dinamik olarak bağlama yapacağız. Bu obje, e, bu arada ismi yanlış yazmışım. Bu da on level loaded olacak çünkü e, biz buradaki ikinci level'ı da yüklüyoruz. O yüzden buna on level loaded bir diyelim. Buna on level loaded iki diyelim. E, karışmasın. Buraya bir dedik. Şuraya bir dedik aynı şekilde. İkinci level'da da on level loaded iki olsun. Hemen bunu da yukarıda bağlayalım. Buraya da e, stream iki loaded desek yeterli olur. Evet, gördüğünüz gibi tetiklerimizi bağladık. E, load bir fonksiyonu çalışınca önce e, yükleyeceğimiz level'ın e, referansına ulaşıyoruz. E, bu referansın içinden yükleme tetiğini dinamik olarak bağlıyoruz. Dinamik olarak bağladıktan sonra yükleme işlemini tetikliyoruz. Yükleme tetiklendiği zaman şuradaki fonksiyon çalışacak. Bu da sadece ekrana bir yazı yazıyor. E, bir de ne yaptıysak ikide de geçerli. O yüzden tekrar göstermeyeceğim bunu.
Hemen kodumu compile ediyorum. Bakalım buradaki e, yüklenme e, yazıları ekranda gözükecek mi? Evet, compile bitti. Şöyle hemen kaydedeyim burayı. Play diyorum. bire bastım. E, level loaded yazısını gördük solda. Elimi çektim. Unloading dedi ve yüklemeyi kaldırdım. ikiye bastım. Loaded tetiği geldi. Çektim. Kalktı. Yani şuradaki tetikleri biz C plus plus tarafında almış olduk. Peki logo açıp bakarsak ne göreceğiz? Hemen play'e bastım. bir, ikiye bastım. Tekrar basıyorum. Gördüğünüz gibi e, level'ların yüklenip kaldırıldığını görebiliyoruz. Fakat burada bir sıkıntı var. Ne sıkıntısı var? E, biz burada e, dinamik olarak bağlama işlemi yapıyoruz. Buradaki e, level load tetiklendiği zaman level loaded fonksiyonunu çağırıyoruz. Peki biz bunu e, iki kere çağırırsak ne olur? Yani bir kere level loaded fonksiyonu bağlandıktan sonra e, tekrar bağlama yaparsak ne olur? Onu göstereceğim şimdi. O yüzden motoru kapatıyorum. Kaydediyorum. Kontrol F beş ile e, motorumu buradan açıyorum. Şöyle level'ımızı açalım. Play diyorum. Bir tuşuna bastım. Elimi çektim. Tekrar bastım. Ve oyunum dondu. Gördüğünüz gibi. Hata verdi. Ne hatası verdi? Şöyle biraz yukarı çıkalım. Evet, hatayı görüyorsunuz. Ee, şu hatayı internette araştırdığınız zaman bize şöyle bir şey çıkıyor. Bu hata bir delegate bağlama hatası. Zaten burada da e, script delegate nokta h'te beş yüz elli altıncı satırda e, bir sıkıntı oldu diyor bize. Ve bana e, bunun load bir fonksiyonunda yüz yirmi sekizinci satırda olduğunu söylüyor. Hemen bakalım orada ne var. yüz yirmi sekiz dedim. Şu satır var. Yani bu satırdan önce bir sıkıntı olmuş. O da buradaki e, bağlama işleminde. Yani biz halihazırda bağlanmış bir fonksiyonu tekrar bağlamaya kalkarsak hata alacağız. O yüzden e, bağlama işleminden önce onLevelLoaded tetiğini clear diyerek temizlememiz lazım. Aynı şekilde e, iki tuşuna basınca da bağlama yapıyorduk. Bu bağlamayı önce temizleyip sonra bağlamamız gerekiyor. E, bu clear kullanmasa şöyle bir şey yapabilirdik. Stream level on level loaded fonksiyonuna add unique dynamic diye bağlama yapabilirdik. Buradaki unique e, tek bir tane demek. Yani tek bağlama yapacağım demek oluyor. Fakat ben böyle tercih ediyorum. Önce temizleyip sonra bağlama yapıyorum. Şöyle motoru kapatalım. E, tekrardan şöyle compile'leyelim bakalım. E, clear dedikten sonra herhangi bir sıkıntı olacak mı? Tekrar motorumu açtım. Play diyorum. bire bastım, çektim. Tekrar bastım. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Yani bağlama işlemini düzgün bir şekilde yapıyoruz.
Peki bizim e, bu işlemi otomatik olarak yapmamız mümkün mü? İlk level'ımız yüklendikten sonra e, ikinci level otomatik olarak e, görünmez olabilir mi? Hemen onu deneyelim. OnLevelLoaded e, fonksiyonuna unload bir fonksiyonunu çağıralım. Düzeltiyorum, unload iki fonksiyonu. İlk level yüklendikten sonra ikinci level'ı kaldıracağız. Bakalım bu çalışacak mı? bire bastım, çektim. Herhangi bir şey olmuyor. Çünkü zaten level e, kalkmış durumda. O yüzden önce ikinci level'ı görünür yapıyorum. Ardından bire basıyorum ve diğer level kalkıyor gördüğünüz gibi. On level loaded'dan şuradaki e, fonksiyon çağırmasını kaldırıyorum ve e, yükleme kaldırma tetiğine bakalım. Onlar çalışacak mı? E, on level unloaded fonksiyonu çağıracağız. Void on level unloaded bir fonksiyonu. Aynı şekilde on level unloaded iki fonksiyonu. Bunları hemen tanımlayalım. Şimdi e, level'ları yüklemeyi kaldırdığımız zaman da bağlama işlemi yapacağız. O yüzden ben şunları kopyalayacağım. Unload bir fonksiyonu çalışmadan önce bağlamasını yapıyoruz. Fakat bağlama loaded değil, unloaded olacak ve buradaki fonksiyon da şuradaki unloaded fonksiyonu olacak. Tabii ki şu işlemi if'in içine alıyoruz. Bakalım ee, ilk level unloaded olduğu zaman ekranda yazı yazacak mı? Şöyle stream bir unloaded diyelim ve şu süreyi biraz arttıralım. üç saniye yeterli olur. Tamamdır. ikiye şu an gerek yok. Sadece ilk e, yüklemeyi kaldırmaya bağlayalım. E, compile'ımız bitti. Motor açıyoruz. Bakalım ilk level kalkınca e, ekranda yazacak mı? Play diyoruz. bire bastım. Level yüklendi. Elimi çektim. Level'ın yüklenmesinin kaldırıldığını görebiliyorsunuz. Tekrar bastım. Gördüğünüz gibi e, unloaded tetiği bize geliyor. Ben bir önceki derste bir sıkıntıdan bahsetmiştim. E, yükleme işlemlerini temizlemekle alakalı. Onu da hemen size göstereyim. Buradaki load stream level e, fonksiyonunun içini açarsak Karşımıza böyle bir tanım geliyor. Motorun burada yaptığı işlem bir tane F-Stream Level Action e, struct'ı oluşturmak. Buna gidersek e, bizim burada asıl level yüklediğimiz ve kaldırdığımız yer, gördüğünüz gibi e, çeşitli fonksiyonları var. E, level'ların durumları burada gözüküyor. Fakat e, bu sınıfı oluşturmadan önce bir tane kontrol yapıyor burada. Bu kontrolde diyor ki Latent Manager'da eğer e, var olan bir aksiyon varsa bunu çalıştırma diyor. Yani biz burada yükleme işlemi yaparken bir tane Latent Action Info gönderiyoruz. Bu Latent Action Info burada Latent Info olarak kontrol ediliyor. Yani bu e, Latent Action Info eğer burada yok ise bunu çalıştırıyor. Varsa çalıştırmıyor. O yüzden e, şöyle bir şey yapacağım. E, yükleme ve kaldırma işlemlerini aynı fonksiyonda deneyeceğim. Bakalım aynısını yapacak mı? Şimdi e, load bir fonksiyonuna burada level yüklüyorduk. Load iki fonksiyonu ikinci level yüklüyor. Ben şöyle bir şey yapacağım. Load bir fonksiyonundan sonra hemen load ikiyi tetikleyeceğim. E, bakalım iki level'da aynı anda gözükecek mi? Evet, compile bitti. Play dedim. Bakalım bir tuşuna basınca aynı anda iki level'ı görebilecek miyim? bire bastım. İkinci level gelmedi. E, niye gelmedi? Tekrar bire basalım. E, gördüğünüz gibi solda loading stream iki diyor fakat e, stream iki loaded tetiği gelmedi. Çünkü e, o bahsettiğim mevzudan kaynaklanıyor. Burada kontrol yapıyor. E, eğer böyle bir işlem varsa burayı çalıştırmıyor. Bu işlemi şöyle çözebiliriz. Buradaki e, gönderdiğimiz Latent Action Info'yu özelleştirmemiz mümkün. E, Kontrol sol klikle e, buraya gidersek biz e, boş olarak oluşturduğumuz zaman bize e, bu değişkenleri veriyor. E, bizim ihtiyacımız olan değişkenler callback target'la U U I D. E, I D kısmına index none veriyor. Eksi bir değeriymiş. E, callback target'a da null değişkeni veriyor. Yani boş bir değişken veriyor. E, fakat biz buradaki action info'yu kendimiz oluşturup buradaki I D ile callback target'ı kendimiz verirsek e, bu sorunla karşılaşmayacağız. O yüzden T P C karakteri açıyorum ben. Buradaki e, yükleme işleminden önce bir tane action info oluşturacağım.
İsmine de info diyebilirim. Bu infonun içindeki U U I D değişkenini örneğin bir diyebilirim. Ardından bu infonun e, callback target'ına da e, bu sınıfı verebilirim. Ve ben buradaki infoyu buradaki action info parametresi yerine vermem mümkün. E, diğer level'ın yükleme işleminde de aynı şekilde e, başka bir info oluşturabilirim. Buraya geliyorum. Fakat bu sefer e, I D yerine bir değil de iki verebilirim. Çünkü e, bir I D'si dolu durumda. iki I D'si şu an boş ve ben bunu yüklemesini yapacağım. E, tabii ki yüklemeyi yapacak. Çünkü e, load stream level'a bakarsak existing action fonksiyonu e, boş dönecek. Çünkü iki I D'sinde herhangi bir şey yok. E, fakat burada da şöyle bir sıkıntı oluyor. Biz bunu e, bir kere çağırdıktan sonra artık bu iki I D'si e, buraya yüklenmiş oluyor. Yani biz tekrar load ikiyi çağırırsak bu tetiklenmeyecektir. O sebepten şöyle bir şey yapacağız. E, yükleme işlemlerinden önce bizim buradaki e, action info'ları temizlememiz lazım. O yüzden Latent Manager'a ulaşacağız. Latent Manager'a ulaşmamız için şuradaki satır yeterli. Bu satırı kopyalayabiliriz fakat e, inceleyelim. Dünyanın içinden Get Latent Action Manager e, fonksiyonunu çağırıyor. O da FLatentActionManager referansı döndürüyor. Zaten burada var. Çok basit bir işlem. Hemen gelelim. Get Worlds Get Latent Action Manager dedik. Tanımlayalım değişkenimizi. Auto Latent Manager. Ardından Latent Manager içindeki Remove All Actions for Object fonksiyonunu çağıracağım. Okursanız e, bu objedeki, yani verilen objedeki bütün aksiyonları temizler diyor. Obje olarak da bu sınıfın referansını vereceğim. Ve bu e, action'lar temizlendikten sonra e, artık biz yeni fonksiyonu çağırabiliriz. Buradaki temizleme işlemini aynı şekilde e, diğer level'ın yükleme kaldırma işlemine de yapalım. Yani load iki olmadan önce temizlesin bütün aksiyonları. Compile ediyorum. Play diyorum. bire bastım. İkisi yüklendi. ikiye bastım. Elimi çektiğim zaman kalkıyor. Tabii bire basınca diğeri yüklendiği için e, birden elimi çekiyorum. iki ile alakası yok şu an. Birden elimi çektim. O sebeple ikiye basıp tekrar çekersem iki de kalkıyor. C plus plus tarafında bu işe uğraşıyorsanız, yani buradaki yükleme işlemini C plus plus tarafında yapmak istiyorsanız şu iki satır hayat kurtarıyor. Aklınızda bulunsun ve buradaki I D'ler çok önemli. E, bu işlemleri e, Blueprint'e yaparsanız aynı anda herhangi bir sıkıntı yok. Örneğin buraya diyelim ki üç tuşu Bir sekans oluşturalım. Önce ilk level yüklesin, ardından ikinci level yüklesin. Ee, burada herhangi bir I D vesaire olmuyor. E, kendisi hallediyor bu işlemi. Tekrar play diyelim. üçe bastım, ikisini de yükledim. Tabii elimizi çekince de şöyle bir şey yapalım. İkisini aynı anda kaldırsın. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. E, fakat şu işlemi yapmak çok basit. Bizim amacımız e, buradaki yatan e, sistemi anlamak. Yani bu load stream level niye tetiklenmiyor? Örneğin bu soruyu e, başka bir fonksiyonda sordunuz. Hemen bunun içini açıp e, bakmanız gerekiyor. Ne tetikleniyor burada? E, tetiklenmeme sebebi ne? Tetiklenmeme sebebini bulduktan sonra artık e, bunu çözmek size kalmış. Yani Latent Manager içindeki e, Find Existing Action eğer boş değilse demek ki dolu. Yani biz buradaki action'ları temizlemenin yolunu bulmamız lazım. O da sınıfın içini açıp araştırmakla olacak bir şey. Yani böyle bir sorunla karşılaşırsanız e, mutlaka araştırın, forumlarda yazın. E, sorunuz varsa sorabilirsiniz. Sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.